Cüneyt kaldırdı kafasını en ileriye doğru Hüseyin'e. Hüseyin yattı. Araya giren Nurullah. Gürkay. İsmail aldı. İsmail Can'ın baskısı var. Köşe vuruşu kullanacak. İlkadım City. otuz altı Gediz bu karardan memnun değil. İsmail çıkarttı Gürkay'a, ters top. Kalecide kalıyor. Hüseyin, Nurullah. Nurullah verdi İsmail. Rohat düzeltiyorum. Ahmet, İsmail. İsmail kaldırdı kafasını. Gürkay var, Rohat var. Rohat'a pas denemesi Can geçirmiyor. Ahmet. Hüseyin. Hüseyin iki kişi arasından verdi pasını Halil'e. Halil uzaktan denedi. Ahmet'e çarpan top taç. Emrah bıraktı topu da Cüneyt vurdu. Ahmet'ten çıkıyor top. Taç atacak. otuz altı Gediz. Cüneyt taçı kullanacak olan isim. İlkadım ise taçta. Nurullah Endersu çok uzun bir taç geldi. Evet. Ömer. Ömer geçemiyor. Ömer taç kullandı Gürkay. Gürkay iki kişinin bastı. Çok mükemmel çıktı Gürkay. Şutunu çekti. Gürkay takımına golü getiriyor. Halil aldı önüne, Halil vuruşunu yaptı. Ahmet'e çarpıyor. Halil'in ayağından her çıkan top Ahmet'te bitiyor. Gürkay. Ömer. Nurullah. Tekrar Ahmet. Ahmet uzun oynadı. Gelmiyor ileriye Halil. Halil İsmail'le Gür Rohat geldi aldı. Gürkay. Aldı önüne Gürkay. Aşırtma bir pas mükemmel döndü. Orada bir Zlatan İbrahimovic mi izledim? Nurullah. Ahmet. Soldan Gürkay koşusunu gösterdi. Cüneyt karşılıyor. Emrah. Emrah. Ahmet geldi tekrar aldı. Ahmet. Ahmet çıkarttı takımını. Aradan müthiş bir pas Ömer'e. Ömer kaleciyle karşı karşıya vurdu, gol. İlkadım City Ömer'le tekrar öne geçiyor.
Emrah. Cüneyt. Emrah aldı topu. Solundan Hüseyin. Ömer. Ömer. Bıraktı İsmail'e. İsmail. İsmail aldı önüne, çok süratli İsmail. Can araya giriyor. İsmail'de kaldı top. İsmail tekrar verdi Rohat. Rohat dışarıya çevirdi. otuz altı kere çıkartıyor. İsmail bir voley denemesi, üstten out. Cüneyt topun başında. Cüneyt uzun bir top. Gol oluyor. Cüneyt kendi kalesinden gol attı. Cüneyt. Rıdvan aldı. Rıdvan. Rıdvan. Ruhat'tan çıkan top korner. Halil topun başında. Kaldırdı topu. Rıdvan'ı açtı. Mükemmel bir voley Hüseyin'den. Out'a gidiyor. Çok şık yükseldi. Enfes bir görüntü oluştu. Cüneyt çok güzel bıraktı Cüneyt. Karşısında Nurullah, Hüseyin. En ters oynadı Halil'e. Halil düzeltti. Ayak dışı bir vuruş. Gürkay'dan çıkıyor top. Rıdvan. Cüneyt terse bıraktı, olmadı. Hüseyin'de kaldı top. Hüseyin karşısında Nurullah tekrar çıkarttı Cüneyt'e. Sağdan giden out. Can. Halil yardıma geldi. Can. Uzun bir top Ahmet'te kalıyor. Ömer. Ömer. Ömer en ters oynadı İsmail. Karşısında Halil. İsmail çevirdi. Gürkay'a geçmiyor. Aradan bıraktı Cüneyt. Bacak arası mükemmel. Emrah çok güzel çekti. Nurullah kaydı. Sert bir hamle oldu Emrah. Ahmet, Gürkay, İsmail. İsmail soldan Gürkay gitti. Geriye döndü. Nurullah. Baskısı var Hüseyin'in. İsmail'de tekrar. İsmail. Rohat'la verkaç denemesi. otuz altı geçirmiyor yine. Rohat. Yanında İsmail var. Arkasında Ahmet. Ahmet. Araya giren Halil. Hüseyin'in baskısı var. Ahmet'te kaldı top. En tersi Ömer'e. Ömer en terse döndü. İsmail kontrol etti. İsmail bıraktı Rohat'a. Rohat tekrar içeriye çevirdi. Araya giren Can. Emrah taç kullanacak. Uzun bir taç geldi Halil'e doğru. Kaleci Mehmet'te kaldı. Gürkay. Halil'in baskısı var. Gürkay. İki kişi arasından çıkmaya çabası, çıkamıyor. Rıdvan geldi aldı. İsmail.
İsmail karşısında Halil var. En tersi Ahmet'e döndü. Ahmet, Rohat. Ömer'e gelmeden Cüneyt giriyor araya. Hüseyin aldı, bıraktı Halil'e. Halil. Halil en terse döndü Cüneyt. Cüneyt için hızlı bir top. Taç kullanacak İlkadım City. Ahmet. Ahmet ortaya döndü Rohat. Aldı önünü, döndü kaleye. Rohat. Ömer. Ahmet. Ahmet. Sol tarafında gördü İsmail'i. İsmail, Rohat'ın koşusu var. Büyük geçmiyor. otuz altı yedi savunmasından. Ahmet. Şık bir pas geldi Rohat'a. Ömer'e döndü. Ömer. Ömer Rıdvan'ın basına çıktı Ömer. Şutunu çekti. Kaleci kurtarıyor. Can. Rohat tekrar çıkarttı yine Ömer. Verkaç Gürkay'la. Gürkay çekti, açıyı buldu, vurdu. Üst direkte patlıyor top. Dönen top Can. Tekrar Rohat. Tehlike geçmiş değil. Rıdvan vurdu. Taç kullanacak İlkadım City. Emrah. Emrah. Emrah aldı topu. Emrah. İsmail koydu ayağına, aldı topu. En terse doğru Cüneyt'ten geçmiyor. Gürkay. Gürkay. Gürkay oynadı Ahmet. Ahmet çıkarttı İsmail'e. İsmail düzeltti. Açısını aldı. Verdi Ömer'e. Ömer. Ömer şut çekme açısı. Halil'de kalıyor top. Uzun bir top geldi Nurullah. Arkasından Hüseyin sinsiye geldi, aldı. Taç kullanacak İlkadım City. Gürkay kontrol. Rıdvan girdi, aldı topu. Ahmet. Ahmet sağında Ömer. Ömer'e bıraktı. Ömer vurdu. Kaleci çıkartıyor. Nurullah. İlkadım City bu dakikalarda çok etkili. Taç kullanacak İlkadım City. Rohat, Gürkay aldı önüne Gürkay. En tersi Ömer'e. Ömer, Ömer karşısında Rıdvan. Ömer vurdu. Az farkla dışarıda. Cüneyt. Halil. En tersi Emrah. Emrah. Hüseyin. Araya giren İsmail. İsmail. İsmail Rıdvan'ı da geçti İsmail. Sağında Ömer, solunda Gürkay. Kendisi vurmayı tercih etti. Kötü bir vuruş. İstediği vuruşu yapamıyor. En arkaya Ahmet'e. Ahmet kafayla yükseltti. Rohat. Can geldi. Ömer kafayla vurdu. Kalecinin kucaklarında top. Emrah. Cüneyt. Cüneyt. Hüseyin var. Cüneyt çevirdi Hüseyin'e. Nurullah'tan geçmiyor. Dönen top Cüneyt yine vurdu. Yine Nurullah. Can aldı önüne. Karşısında Gürkay var. Can. Verdi Emrah. Emrah. Rohat kazandırdı topu takımına. Ömer'e bir pas, kaleci açıldı. Gole izin vermiyor. Emrah kalktı. Durumu iyi sanıyorum. Ahmet. Ömer. Ömer. Cüneyt'in baskısı var. Ömer. Rıdvan geçirmiyor. Ahmet geldi. Halil. Hüseyin'e çarpan top taç. İlk yarının sonuna geliyoruz.
Düdük geldi. İlk yarı beraberlikle sonuçlanan yarının ardından ikinci yarı beraberiz. Cüneyt. En terse Can. Can. İsmail aldı. Faul. Nurullah. Can bir müdahale daha geliyor. Ahmet çıktı. Hasan girdi sanırsam. Nurullah. En terse döndü. Ömer. Ömer aldı önüne. Vurdu Ömer. Kaleci son anda ayaklarıyla çıkartıyor topu. <clears throat> İsmail. İsmail. Nurullah. Nurullah. Uzun bir top geliyor. Hasan'a. Hasan. Ömer'e çok güzel bıraktı Hasan. Cüneyt. Rıdvan bıraktı Hüseyin'e. Gürkay girdi araya. Aldı topu. Gürkay iki kişi arasından çıkacak mı? Rıdvan izin vermiyor. Rıdvan Hüseyin'e döndü. Çok güzel bir pas. Halil. Halil. Karşısında İsmail var. Halil. Ayak dışı çok şık bir pas Hüseyin'e. Hüseyin göründü Rıdvan. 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 İki kişi arasından çıktı Rıdvan. Ömer'de kaldı top. Ömer. üçe ikiler. Ömer. Solunda Gürkay var. Ömer sıyrıldı rakibinden, vuruşunu yaptı. Ve gol geliyor. Halil çok uzaklardan vurdu. Bu sefer de İsmail'e çarpıyor. Can, Cüneyt. Cüneyt. Yüksek bir top geldi Rıdvan'a. Yükseldi, kafasını vurdu. Avuta gidiyor. İsmail. Yüksek bir top geldi. Kalecide kaldı top. Cüneyt. Hızlı başladık oyuna. Hasan. Pas hatasını değerlendiremedi. Taç kullanacak. otuz altı Gediz. Can. Uzun bir top geliyor elle doğru. İsmail'in kontrolünde taç. Gürkay. Arkadan Can geldi. Ramazan'da kaldı. Ramazan. Ara pası denemesi. Ahmet geçirmiyor. İsmail uzaktan vurdu. Kaleci ters kol. Emrah itirazları sonucu sarı kart yiyor.
Hakemin genel bir uyarı yaptığını duyuyorum sahaya. Maçın gerginliğine karşı. Herkesten sakin olmasını, bütün sertliğin topu olmasını rica ediyor. Sarı kart gören Emrah topun başında. Ruhat, Ruhat vuruşunu yaptı. Barajdan dönen top taç. Uzun bir top geliyor. İsmail'de kaldı top. İsmail süratli bir şekilde çıktı defanstan. İsmail araya giren Can. Hasan. En terse Memo. Nurullah uzun bir top. Rıdvan'da kalıyor. Rıdvan göğüs kontrol. Halil. Halil. Gürkay'ın baskısı var. Cüneyt. Cüneyt bilekleri çok hızlı bir oyuncu. Hüseyin en terse çevirdi. Emrah önünü alamadı. Halil gelişine vurdu. Nurullah'tan dışarı. Halil'in bugün bütün şutları İlkadım City'nin defansından sekiyor. Biri kaleyi bulursa golle burun buruna Emrah çok güzel kapattı. Soldan ufak farklı dışarı gidiyor. Hüseyin çıkıyor. İsmail giriyor. otuz altı Gediz. Oyuncu değişikliği. İlkadım City'den Nurullah'taydı top. İsmail. Gürkay'ın pası Ömer'e en tersi. Güzel bir pas. Ömer içeriye doğru çevirdi. Kalecide kalıyor. Can. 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 Üç kişiden sıyrıldı Can. Bıraktı Cüneyt'te. Cüneyt İsmail'e gelmeden İsmail. Adaşı aldı ayağından topu. Rıdvan. Defans yerleşmesini bekledi takımın. Rohat. Rohat. Verdi İsmail. İsmail geçti. İsmail karşısında İsmail var. Adaş adaşa. İkidir karşı karşıya geliyorlar. Ömer. Ömer. Çok eksikti. Ömer vuruşunu yaptı. Kalenin kucaklarında top. Rıdvan. Can. Can. Bıraktı İsmail'i. Ayaklarının altından kaçıyor İsmail'in. Rohat. Karşısında Cüneyt. Bıraktı Ömer'e. Ömer. Ömer Rıdvan'dan sıyrıldı Gürkay. Gürkay aldı önüne Gürkay vuruşunu yaptı. Rıdvan izin vermiyor. Evet, top saklama. Hakem çift vuruş işaret ediyor. Gürkay Ömer çift vuruşu. Köşe vuruşu kazandırıyor takımına.
Kaldırdı topu. Yüksek bir top. Herkes için. Sadece takım arkadaşları için değil. Halil. En ters oynadı Rıdvan. Rıdvan bir daha döndü en tersi. İsmail'e gelmeden çıkıyor top. Ömer. Karşısında Cüneyt var. Ömer sıyrıldı. Ömer açısını buldu. Ömer yine şut çekmiyor. Ömer kasıklarını tuttu. Tehlikeli bir durumla karşı karşıyayız. Umarım ciddi bir şey yoktur. Evet. Normalde çıkan oyuncu bir daha giremez ama ilk adımdan Ömer'in yaşadığı sakatlık sonucu otuz altı Gediz'in de fair play ile çıkan oyuncu Ahmet'in oyun almasına izin veriliyor. otuz altı Gediz'e buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz böyle fair play bir gösteri sonucunun. Cüneyt. Cüneyt uzun bir top Rıdvan'a doğru, Nurullah karşılıyor. Can. Can şutunu çekti. Memo'nun kucaklarında top. İsmail, Gürkay, Can'ın baskısı var. Can kazandı topu. Gürkay, Gürkay verdi pası İsmail'e. İsmail, İsmail arkasına, arkadan bir müdahale. Hakem kartıyla geliyor. Sarı kart geliyor Can. Ramazan Emrah değişikliği de var. Bunu da es geçmeyelim. Topun başında Nurullah şutunu çekti. Barajdan seken top taç. Gürkay. Ahmet. Araya giren Cüneyt. İsmail'le çıkıyor bu sefer Halil. Halil. Halil kaybetmiyor topu. Bir bacak arası Ahmet'te kaldı. Hasan vurdu. Geçmiyor. Rıdvan. Rıdvan. Ahmet geldi. Faul. Bir sarı kart daha geliyor Ahmet'e. Can. Cüneyt. Gürkay'ın baskısı var. Genç yetenek. Cüneyt. Yüksek bir top geldi Halil'e. Halil kontrol edemiyor. Ramazan. Rohat. Can. Yükseltti top Rıdvan. Halil'de. Rıdvan'da kaldı tekrar. Rıdvan iki kişi arasından Halil'e çıkarttı. Halil dışarıya çıkarttı. Çıkarttığı yerde kimse yok. Cüneyt çekti soluna Cüneyt. Ahmet'in baskısı var. Kazandı Ahmet topu. Ahmet kaleye doğru vuruş. Out'a gidiyor top. Ahmet. Nurullah. Ahmet. Uzun bir top geldi. İsmail Gürkay. İsmail. İsmail aradan verdi Gürkay. Şık bir pas. Gürkay sıyrıldı. Attı golü, mükemmel bir pas. İsmail Gürkay ikilisinden çok iyi bir organizasyon izledik.
Gökhan. Ramazan. Ahmet koydu. Hasan kaleci açıldı tekrar kalesinden. Gole bir kez daha izin vermiyor. Rohat. Cüneyt. Gürkay. Baskısı vardı Rıdvan. Cüneyt. Bir daha verdi Rıdvan. Rıdvan çok şık sıyrıldı Rıdvan. Rıdvan aldı topuna. İsmail geldi kazan topu. Rıdvan bırakmıyor. Ramazan vurdu. Üstten avuta gidiyor top. Can. Halil. Halil. Ortaya doğru araya giren Gürkay. Hasan'da kaldı top. Hasan gelişine vurdu beklemeden. Üstten avut. Gürkay. Gürkay. Pas hatasını değerlendirdi. Hasan'a verdi Hasan. Üstten avut. Halil çıkıyor. Gökhan giriyor. otuz altı Gediz'den bir değişiklik daha izliyoruz. Hasan. Hasan. İsmail'den dışarı. Faul kararı var. Cüneyt çok şık bir bacak arası faul yapıyor Rohat. Cüneyt kaldırdı kafasını, takımına baktı böyle. Cüneyt düzeltti topu. Cüneyt. Vurdu Cüneyt. Dışarıya gidiyor. Cüneyt. Ramazan. Ramazan en terse çok sert bir top. İsmail. İsmail Rohat'a doğru. Rohat kaleci açıldı kalesinden. Kaleci tekrar çıkartıyor. Eminim ki bir defans oyuncusu gibi oynadı bu el kaleci. Ellerinden kaçan bir top. Golle sonuçlanıyor. Cüneyt. Cüneyt. İsmail. Ahmet. Ramazan'dan çıkan top. İlk adım. Hızlı oynadı. Gökhan çıkartıyor bu sefer de. Taç kullanacak İlkadım City. Kaleci. Hızlı bir top Rıdvan'a doğru. Memo açıldı kalesinden taç. Rohat. Gürkay. Gürkay. Gürkay en tersi Ahmet'e. Rohat aldı. Rohat bıraktı Hasan. Hasan, Ahmet bıraktı tekrar Rohat'a. Rohat düzeltti Ahmet. Tekrar İsmail. Aradan şık bir pas denemesi geçmiyor Görkan. Ramazan uzun bir top Cüneyt'e doğru. Nurullah karşılıyor. Gökhan Ahmet ikilisi. Ahmet kazandı. Ve karşılaşmada Karşılaşmada son düdük geliyor. beş ikilik İlkadım üstünlüğüyle galibiyeti İlkadım alıyor.